Hataylı Sarıkamış şehitlerini Belen'de andı.
Beyaz bir bak ver.
Türk milletinin destansı fedakarlığını ve vatan sevgisini simgeleyen Sarıkamış Harekatı'nın 110. yıl dönümü dolayısıyla kahraman şehitler Hatay'ın Belen ilçesi Atik Yaylası'nda düzenlenen etkinlikle anıldı.
İnceden yağar beyaz bir bak ver.
5 Ocak 2025 Pazar günü saat 11.00'de gerçekleştirilen Sarıkamış şehitlerini anma yürüyüşü Hatay'dan birçok kesimden yoğun ilgi gördü. Uzun kortej yürüyüşü sonrasında Atik Yaylası'na yakın bölgede anma etkinliği düzenlendi. Burada şehitlerin ruhuna Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar okundu. Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, bu anlamlı yürüyüşün yalnızca bir anma olmadığını, aynı zamanda genç nesillere ecdadın destansı fedakarlığını hatırlatmak ve milli birlik ruhunu canlı tutmak adına önemli bir etkinlik olduğunu söyledi.
Hepiniz Sarıkamış yürüyüşümüze hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
İklim şartları çok kötüydü ama buna rağmen binlerce isimsiz asker bile bile ölüme yürüdüler.
Şunu unutmayalım. Şehadet şerbetini içen tüm şehitlerimiz bir dava uğruna mücadele etti ve bu dava uğruna canlarını feda ettiler.
Beyaz bir bak ver.
Milletçe birlik ve beraberliği pekiştirmeyi, milli değerlere olan bağlılığı bir kez daha gözler önüne seren etkinlikte, binlerce vatandaşın katılımıyla Sarıkamış'ta donarak şehit düşen kahramanların aziz hatıraları yad edildi. Ellerinde dev Türk bayraklarıyla yürüyenlere Belen Kaymakamı Mahmut Yılmaz, CHP Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez de eşlik etti.
Hadi.